Herkese merhabalar, ben Bernis. Bugünkü seansta diyeceğim ki aklımdaki kişiyle tamamen bitti mi? Yani ilişkisi bitmiş ve kopuk olan kişiler için söylüyorum tabii. Tamamen bitti mi bu sefer, yoksa hala bir ümit var mı? Barışma olacak mı? Tamam mı, devam mı diyebiliriz aslında. Destemi karıştırıyorum. Kolektif bilinç için ve de videomu izleyip etkileşimde bulunan herkesin niyetine gelsin. Ve tamam mı, devam mı, tamamen bitti mi, barışma olacak mı diyelim bir bakalım. Mikrofonumu yine takmayı unutmuşum. Taktım şimdi. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Of, çok hiddetli bir ayrılık yaşanmış. Çok büyük bir ve tartışma olmuş ve onun sonrasında aklınızdaki kişi şu anda oldukça ayrılık sıkıntısı yaşayan ve size haksızlık yaptığını düşünüp pişmanlığıyla boğuşan bir halde şu anda. Aslında sizi hala çok seviyor ve siz de, yani durum karşılıklı, duygularda bir sorun olmamış. Fakat her ne yaptıysa vicdan azabı duyacağı, suçluluk duyacağı, fevri davranarak mesela ağzından kötü laflar çıkmış olabilir, hakaretvari şeyler söylemiş olabilir, hak etmediğiniz şeyleri size söylemiş olabilir. Bunun bir işte vicdan azabını bir nevi duyuyor ve ilişkiyi tekrar düzeltmek, en azından ilişki düzelmese bile size kendini affettirmek, tekrar ilişki başlasın başlamasın bunu tamamen ona bırakıyorum ama yeter ki beni affetsin ya da böyle kalmasın, çok acı çekiyorum dediği bir durumda gerçekten ayrılık acısı yaşıyor. Özlem kartlarıyla birlikte çıktı. Fakat eli kolu bağlı ve bir adım atamıyor diyor. Muhtemelen engellemiş olabilirsiniz veya o da belki engel koymuş olabilir ama size ulaşamaması gibi bir sorun var burada. Ve şöyle söyleyeyim, çok sırt dönmüşsünüz, çok büyük bir rest çekmiş olsanız gerek. Fakat yine de dokuzlu vakitlerde size bir şekilde ulaşacağından ve de yani karşılaşacak olabilirsiniz, birisi aracılığıyla size ulaşacak olabilir. Bir şekilde tekrardan bir araya gelmeniz, aranızda yine bir yakınlaşmanın olması, topluca insanların bir arada bulunduğu bir yerde buluşmanız, aranızda bir yakınlaşmanın olması, böyle yapıcı bir şekilde konuşmanız ve muhtemelen tartışmanın sebebi üçüncü kişi enerjileri ve bu konuyla ilgili yapacağı açıklamaları size anlatması, sizi kaybetmek istemediğini söylemesi, hatta ilişkinizde belki bazılarınızın yani uzun süreli olmuş olabilir ve evlilik konuşmaları yapıyor olabilirsiniz. Bu konularla ilgili düşüncelerini, ciddi olduğunu, evliliğe doğru gitmek istediğini, bu konuda sizin ne düşündüğünüzü merak ettiğini söyleyen bir aklınızdaki kişi olacak karşınızda diyor. Yani bu ilişki dokuzlu vakitlerde yeniden alevlenecek ve bir ay gibi bir süre içerisinde tekrardan eski dengenize gelip ciddiyet konuşacağınız, ilişkide ad konulması, Artık isimlendirilmesi, bir tarih verilmesi, sözlenme, nişanlanma gibi durumlara doğru gidilmesi gibi bir sürece doğru gidebilirsiniz diyor. Fakat bu açılımdaki en büyük hani enerji şu ki siz çok büyük sırt dönmüşsünüz. Aslında şu anda merak ediyorsunuz tamamen bitti mi diye de kendi içinizde bitirip bitirmediğinizi, bitirmeniz gerekip gerekmediğini merak ettiğiniz bir durumdasınız. Tam olarak bu ilişki bitmiş diyemeyiz bu açılıma göre. Yani hala bir şans verilebilir, hala ikinci bir şey var, perdesi var bu filmin diyelim. Devam edecek olan durumlar ve yaşanacak anılar ve ilişkinin ciddiye doğru gitme enerjisinin çok yüksek olduğu bir durum. Yani bu ilişki bitmemiş, tekrar barışıyorsunuz. Dokuzlu vakitlerde tekrar hayatınıza adım atacak ve ilişkiniz dengeye gelecek diyebilirim. Hayırlısı olsun diyelim. Sorular için bana DM'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.